Durum kaç kaç ya?
Haydi altı.
En önemli oyuncularından Ramazan vuruldu. altı A Ramazansız bunu başarabilecek mi bakalım. Tamam, ben ayarlıyorum. Berat vuruldu. Ebu Bekir vuruldu. altı A'dan üç sporcu kaldı. Şu anda hala bir taş koyamadılar üzerine. altı H kazanmaya yakın gibi duruyor. Ama her şey olabilir. Evet, Melih vuruldu. İki taş kaldı. altı H sonuca çok yakın.
Tamer vuruldu. Bir sporcu kaldı. Yunus. Yunus da vuruldu. Kazanan altı H. Paris Ortaokulu Tombik şampiyonu altı H. Domatesin çekirdeği.
Domatesin çekirdeği. Kırmızı kırmızı altı bu dünyanın yıldızı yıldızı.